Evet arkadaşlar.
Basın
Değerli hemşerilerim, bir terörsüz Türkiye süreci var. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Terörün bizim ülkemize maliyeti geçtiğimiz 40 yılda, insan kaybımızı söylemiyorum. Onların parayla pulla ölçülecek bir hali yok. 35 bine yakın insan sivil kaybettik. 15 bine yakın polis, asker, güvenlik korucusu kaybettik. Günün sonunda ne elde ettik? Hiçbir şey. Kardeşliğimiz zarar gördü. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz sorgulanır hale geldi. Ve nihayet Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı ortağı çağrısı ve Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesiyle terörsüz Türkiye süreci meclis düzeyinde, Gazi Meclis düzeyinde kurulan bir komisyonla başlamıştır. Vatandaşlarımız merak ediyor. Bu niye kuruldu? Ne işe yarayacak? Ne hacet vardı diyenler de olabilir. Ama ben o komisyona katılıp görüşlerini ifade eden bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu Türkiye yüzyılı için, terörsüz Türkiye için vazgeçilmez bir süreçtir. Neden bunu söylüyorum? Kaynaklarımızı artık teröre harcayacak lüksümüz yoktur. Terör ilahi nahiye bitecek ve kardeşliğimiz ilelebet yaşayacaktır. Bundan adım kadar eminim. Bunun için hepimize görev düşüyor. Ayrılıklarımızı zenginlik olarak görmek zorundayız. Ve işte Şenyurt özelinde, Tokat genelinde bunun en güzel örneğini görüyoruz. Farklı mezheplerden, meşreplerden olsak da inancımız bir, bayrağımız bir, devletimiz bir, milletimiz birdir. Değerli kardeşlerim, Ne Alevisi ne Sünnisi, değil miyiz hep bir kardeş? Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi diyen Veysel Aşık Veysel tam da bugünleri tarif etmiş. Onun için bir daha silahların ortaya çıkmayacağı, kaynaklarımızın yavrularımıza, evlatlarımıza, onların geleceğine hasredildiği bir Türkiye için hepimizin üzerine görev düşüyor. Daha çok omuz omuza vereceğiz, daha çok kucaklaşacağız, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi tahkim edeceğiz. Bu süreçte de bizim herhangi bir hayal kırıklığı yaşamamız için emperyal güçler ve onların oyuncuları boş durmuyor. Onun için uyanık olacağız ve bu sürecin akamete uğramaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Değerli kardeşlerim, dile kolay. 2 trilyon dolar. 2 trilyon dolar ne demek biliyor musunuz? Bugünkü Türkiye gibi iki Türkiye daha demek. Eğer bu 2 trilyonu teröre harcamasaydık bugün Türkiye kişi başı gayri safi hasıla milli gelir 45-50 bin dolardan bahsedecek. Satın alma gücüne göre 100 bin dolarlardan bahsedecektik. Türkiye dünyanın 17. büyük ekonomisi değil, 7. büyük ekonomisi olacaktı. Ama zararın neresinden dönersen kârdır derler. Onun için bu sürece sahip çıkacağız. Bu süreci baltalamaya çalışanlara da asla pabuç bırakmayacağız. Şenyurt bunu yapar mı? Başarır mı? Kardeşlik için omuz omuza daima ileri gitmeye hazır mısınız? Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ederim.